Erkek dediğin seni elinin tersiyle değil, erkek dediğin seni elin tersiyle değil, avucunun içiyle kavrayacak. Bileceksin ki emin ellerdeyim, başkası tutmaz elimi böyle. Rahat olacaksın yanında, ince olacak, seni senin kadar düşünecek. Sen onu merak ettiğinde kendisine hesap soruyor havalarına girmeyecek. Senin inceliğine karşı umarsız sözler sarf etmeyecek. Erkek dediğin sen ona sevdiğini hissettirdiğinde ona kayıtsız şartsız aşıkmışsın gibi havalara girmeyecek. İlgi gördüğünde ilgiye, sevgi gördüğünde sevgiye karşılık verecek. Sen onun için kendine baktığında, sırf ona daha güzel görünmek için giyinip kuşandığında hiçbir şey olmamış gibi davranmayacak. Erkek dediğin hissettiğiyle yaptığı şey arasında uçurum olmayacak. Erkek dediğin cesur olacak. Cesur. Seni seviyorum derken korkmayacak. Başka şeylerin arkasına gizlenmeyecek. Seviyorum deyip bir sonraki perdede kaçmayacak. Özlüyorum diyorsa gelecek, kaybetmek istemiyorum diyorsa kaybetmeyecek.
Erkek dediğin önce sevecek. Kendini sevmeyen erkekten kimseye hayır gelmez. Bir bakarsın ki yıllar sonra bu adamla ne yatağa sığıyorsun ne de toprağa. Koluna girip gezmesini bileceksin. Gururla koynuna alıp sevişmesini de.